Hipnoz. Çoğu insan duyduğunda ya korkuyor ya da öyle şeylere inanmam diyor. Birçoğunuzun aklına ya kontrol edilmek ya da bilinçsizce bir şeyler yapmak gerekiyor. Çünkü filmlerde ya da sahne gösterilerinde sanki biri zihninizi kontrol ediyormuş gibi gösteriliyor. Ama gerçek şu ki hipnoz bilinçaltına ulaşmanın en doğal yollarından biri. Hipnoz aslında hepimizin her gün yaşadığı bir bilinç hali. Mesela dalıp gitmek, bir filme kendini kaptırmak, araba sürerken yolu hatırlamamak. İşte bunlar doğal hipnoz halleri. Terapide kullanılan hipnoz da seni bu doğal hale bilinçli olarak geçiriyor. Ve burada sen hep kontrolde kalıyorsun. Kimse sana istemediğin bir şey yaptıramaz. Hipnoz sadece zihninin derin katmanlara ulaşmanı ve oradaki değişim gücünü kullanmanı sağlar. Yani hipnoz korkulacak bir şey değil. Hayatını dönüştürmek için güçlü bir araçtır. Hipnoz ile ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.